Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap çekiliş yapıyoruz. Arkadaşlar hesap çekilmiş de harika hesaplarımız var. İlk hesabımız harika. İlk hesaba geçelim. Arkadaşlar giriyoruz ilk hesabımıza. Hesabımız harika. Arkadaşlar bu hesabı göstereyim. Bu full arkadaşlar. Önünde Bo var. üç bin kupa geliyor. Bu full. Bakın. Almak isteyen alır. Birazdan yok malini söyleyeceğim. Colette. Colette var. Frank, Edgar. Arkadaşlar. Şimdi birazdan yok malini vereceğim bu hesabın. Bu hesabı bazı kişiler giriyor arkadaşlar. Ama şu anlık artık bu hesabı kimse kullanmıyor. Almak isteyenler arkadaşlar hesap çekilmişi almak isteyenler like atsın, abone olsun. Arkadaşlar abone olanlara bu hesabı vereceğim. Hesap iyi mi? Onu söyleyeyim. Daha hesaplarımız var. Ama iyi. Bu full. Çok işe yarar. Biraz daha pinlere, şimdi pinlere bakalım. Bir tane bul. Bir tane bulum. Bir tane Shelly var. Nita var. Arkadaşlar hesaba girdiler. Hayırlı olsun. Sonra Nita'nın var arkadaşlar. Nita'nın ağlaması var. Colt'un var. Kızgınlaşma. Colt. G G. Sonra ee, bu da Megok Daryl. Diğer hesabımıza geçelim.
Arkadaşlar diğer hesabımıza da giriyoruz. Arkadaşlar hesaba birileri girmiyor. İnternet gitmiş. O yüzden çıkmış. Şu anda internetim geldi. Bu hesap da müthiş. Bakın. on bir bin beş yüz kupa. Bay Colette. üç tane, dört tane kromatiği var. iki tane gizemli var. bir, iki, üç, dört, beş, altı gizemliler full. Ama destanslardan tek nani yok. Onda size kalmış. Gördüğünüz gibi e, çok güzel hesap. Bu hesaba giriyorlar ama siz saat erken girerseniz olur. Şimdi pinlerini göstereyim. Shelly. Bir tane daha Shelly var. Kızılnaş. G G var. Daha Bulun var. O da G G. Dynamike'inki de G G. Bu hesabın iyi pinleri var arkadaşlar. El Primo var. Gülüyor. Daha Barley. Daha ne var? Penny'nin gülmesi var. Piper'ın kızgınlaşması var. Edgar'ın gülmesi var. mister P'nin kızgınlaşma var. Bir de G G var. Bu kadar arkadaşlar. Birazdan diğer şimdi diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer hesabımız şu anda geliyor. Arkadaşlar onların yok mallerini söylemeyi unuttum. Birisininki A S W B arkadaşlar. A S W B yopmail nokta com. Bir de Pink Kupalık hesabımız var. Buna çok kasmazlar diye düşünüyorum. Onun için istiyorsanız bununkini de vereyim arkadaşlar. Kasarsınız. İyi görevleri var bu hesabın gördüğünüz gibi. Mega kutu falan açarsınız en azından. Arkadaşlar bu hesabın şeyi de yok malini vereyim.
Arkadaşlar sanle sanle nokta com arkadaşlar. Yazın. Arkadaşlar şimdi on bir bin de vereceğim. Sadece on bir binliğe gireyim. Şimdi onun şeyini de vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bunun yopmaili de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane S J arkadaşlar. iki dakika bekletiyorum hepinize yazmanızı. Ve dokuz tane S J yopmail nokta com arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Tamam, çıkış yapıyorum. Yazmışsınızdır. Yazmayanlar videoyu geri çekebilir. Çünkü bayağı bir bekledim orada. Şimdi bunları söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi ben e, bunu vermek istemiyorum. Çünkü bu benim harika bir hesabım. T-Legend. Ama maalesef isteyenleri veremem. Çünkü bu hesap benim hayatım. Açılınca bakın karakterine. Giriştik karakter. Ve harika bir hesap. Leon var. Ama maalesef istemeye gerek yok çünkü kimseye veremem. Yorumlara da yorum arkadaşlar, siz like atın, abone olun. Yani bunları da boş geçmeyin lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.